Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBass Hold and Spinner'dayız. Ali Kaptan'la beraber on bin elli iki T L'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. on binde de bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle yetmiş beşlik betle açılışımızı yapalım. E, turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. <clears throat> Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp oynamış olduğum siteleri takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi artık kaptan. Gelir mi scatterlarımız ya da spinnerlarımız? Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim. Evet, hala scatterlarımızdan da spinnerlarımızdan da bir iz yok maalesef. Boş geçmeye devam ettik. Maalesef oyuna giremedik. Şöyle yüzlük betten tekrar şansımızı deneyelim. Umarım buradan artık oyuna girmeyi başarırız. Ee, on binde de arkadaşlar iki yüz elli T L ve iki yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. bin beş yüz T L yapmanız durumunda iki yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliğimizin linkine ulaşabilir, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, buradan güzel bir ara ödeme aldık. iki bin T L. Umarım scatterlarımızı da bir an önce yakalamayı başarırız. Bir an önce oyuna gireriz. Haydi kaptan. Gelir mi artık scatterlarımız? Evet, maalesef buradan da oyuna girmeyi başaramadık. Yüzlük betten, yüz yirmi beşlik betten tekrar şansımızı deneyelim. Şu ana kadar ne scatterlarımızdan ne spinnerlarımızdan bir hareket olmadı. Umarım buradan yakalamayı başarırız artık. Bir an önce bir geri dönüşe ihtiyacımız var. Spinnerlarımız geldi. Çok çok güzel. Çok çok güzel gerçekten. iki bin yüz yirmi beş T L ile spinner'dayız. Hadi bakalım kaptan, şöyle dolu dolu bir ekran gelir mi? iki bin altı yüz yirmi beş T L'de aldık. Çok güzel. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Açmayalım arayı.
Haydi Ali Kaptan. Mükemmel. Mükemmel kaptan. Gönlümüze göre verdi. Şahane bir spinner geldi. Dolu dolu bir ekran. Mükemmel bir kazanç. Geri döndük. Geri döndük. Şahanesin kaptan. Şahanesin kaptan. Kaptanımız dolu dolu bir ekran gönderdi bize. Haydi son şansımız. Bir kez daha gelir mi şöyle güzel spinnerlarımız? Bu sefer olmadı. on bir bin sekiz yüz yetmiş beş T L öde-, ödeme aldık buradan. Kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Farmlamaya devam edelim. Umarım scatterlarımızı da bir an önce yakalamayı başarırız. Şöyle sıcağı sıcağına. Haydi kaptan. Haydi kaptan. Haydi nerede scatterlarımız? Evet, maalesef scatterlarımız gelmedi. Oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüz ellilik betten bir kez daha şansımızı deneyelim. Buradan umarım oyuna girmeyi başarırız artık. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi scatterlarımız tekrar? Spinnerlarımız gelir mi yoksa tekrar? Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, scatterlarım, spinnerlarımız geldi bir kez daha. A harfinden de güzel bir ara ödeme aldık. üç yüz yetmiş beş T L. bin dokuz yüz elli T L ile oyundayız. Şöyle dolu dolu ekranlar tekrar gelir mi kaptan? Haydi bakalım. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Mükemmel. Harika gerçekten. iki bin iki yüz elli T L'de aldık. Çok güzel gidiyoruz. Haydi şöyle bir de dolu dolu bir ekran gelse ya kaptan, şahane olacak. Bir kez daha. Haydi son tur, son şans. Bu sefer olmadı. Evet. altı bin, totalde yedi bin yüz yirmi beş T L ara ödeme ile birlikte ödeme aldık buradan. Güzel. Bir kez daha geri döndük. Kasamızı yine artıya geçirmeyi başardık. Bir de scatterlarımızı yakalarsak sıcağı sıcağına şöyle çok güzel olacak. Şahane olacak.
Evet, oyuna girmeyi başaramadık. yüz yetmiş beşlik betten bir kez daha deneyelim bakalım şansımızı. Bu sefer umarım scatterlarımızı yakalamayı başarırız. Aşağı yukarı iki yüz tane farm attık. Ama hala scatterlarımızı yakalamayı başaramadık. Yani çok ilginç. İki kere spinnerlarımız geldi. Ama scatterlarımızdan hala ses soluk yok. Sonunda kanca ile oyundayız. Sonunda kanca ile oyundayız. Haydi bakalım. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi artık resimlerimiz? Resimle başladık. sekiz yüz yetmiş beş T L aldık buradan. Haydi arayı açmayalım kaptan. İkinci resmimiz eli boş geldi. Bu olmadı kaptan. Ara ödememiz var Q harfinden. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. Üçüncü resmimiz bazuka ile geldi. Harika. Dolu dolu bir bazuka ekranı gelir mi? Çok çok güzel. Çok çok güzel. beş bin iki yüz elli T L aldık buradan. Çantalardan da ara ödememiz var. Totalde beş bin altı yüz T L. Haydi arayı açmayalım kaptan. Neler kaçtı böyle. Son iki spin. Haydi kaptan, son spin. Ah be kaptan, ah be kaptan. üç resimde bıraktı bizi. Bir kez daha scatterlarımız geldi. Oyundan çıktık. Oyuna girdik. Mükemmel, peş peşe. Peş peşe scatter'a girdik. Harika oldu bu. Resimle başladık. Bazukamız da geldi. Hadi bakalım kaptan. Mükemmel bir ödemeyle geldi. Bazukamız yedi bin sekiz yüz yetmiş beş T L aldık buradan. Haydi arayı açmayalım kaptan. Çantalardan ara ödememiz var. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Haydi kaptan. Haydi son iki spin. Son spin. Haydi bir resim daha kaptan. Maalesef olmadı. Ama gayet güzel bir ödeme aldık arkadaşlar. Buradan da sekiz bin iki yüz yirmi beş T L.
E, kasamızı artıya geçirmeye başla-, başardık. on bin T L ile başlamıştık. Kasamızı yirmi altı bin T L seviyesine çıkardık. Çok daha fazla zorlamak istemiyorum. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek, bilmek lazım. Riske girmeye gerek yok bazı durumlarda. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. E, yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. on binde de iki yüz elli T L ve iki yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. bin beş yüz T L yapmanız durumunda da iki yüz elli T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, etkinliğimizin linki, e, kanalımın topluluk kısmında mevcut arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.